Orta Çağ'da şehirler sessizliğe gömülmüştü. Kapılara kara işaretler çiziliyor, sokaklarda yalnızca çan sesleri yankılanıyordu.
Orta Çağ'da şehirler sessizliğe gömülmüştü. Kapılara kara işaretler çiziliyor, sokaklarda yalnızca çan sesleri yankılanıyordu. Kara veba yaklaşırken insanlar akıl almaz yöntemlere sarıldı. Dar sokaklarda ise ürkütücü bir figür belirdi. Uzun gagalı maskeler takmış, siyah pelerinlere bürünmüş veba doktorları. Maskelerinin burnu lavanta, biberiye ve baharatlarla doldurulmuştu. Çünkü hastalığın kötü kokuyla bulaştığına inanıyorlardı. Kimileri evlerini tütsülerle doldurdu, kimileri ateşler yakıp dumanla ölümü kovmaya çalıştı. Doktorlar, damarları açtırarak ya da şişlerin üzerine canlı tavuk bağlayarak zehri bedenden çekebileceklerini sandı. Bazıları günlerce kendini kırbaçladı. Hastalığın Tanrı'nın gazabı olduğuna inanıyordu. Sirke ise adeta kutsal bir iksir sayıldı. Yiyecekler, paralar, hatta bedenler onunla yıkandı. Ama korku bazen daha ölümcül oldu. Kediler günah keçisi ilan edildi. Öldürüldüler ve sonuçta fareler çoğaldı, hastalık daha da hızlandı. Yıldızlardan medet umanlar, muskalarla dolaşanlar, hepsi bir noktada aynı gerçekle yüzleşti. Ölüm kapıdaydı ve bütün bu çaresizlik içinde işe yarayan tek şey vardı. Şehirlerin kapatılması ve kırk günlük karantina. İnsanlık, hayatta kalmayı ancak bilgiye yaklaşarak başarabilecekti.